Ya biz niye taşındık ki? Hiç bilmiyorum ama ablamız çok istiyor ya taşınmayı. Aynen. Aa, arkadaşlar gelmiş. Arkadaşlar. Merhabalar. Bugün yeni eve taşındık. Ben size göstereyim sana. Bakın burası yatak odası. Ablam biraz eşya yerleştirmiş. Bu da eh, yatağımız. Battaniyeli battaniye. Siz yani battaniyesi var. Onu demeye çalıştım. Kameranın arkasından göstereyim size. Salon, tuvalet ve mutfak. Ablam da burada yatıyor. Ee, bakın eşyalar da burada, hemen size göstereyim arkadaşlar. Burada trilyar tane şey var. Ona yerleşelim birlikte sizle. İlk başta bu şapkayı buraya koyalım. Buraya. Aa, söylemeyi unuttum. Burası ablamın odası. Bu da depo. Hadi çekil. Aa! Pardon. Ee, burada istediğimiz her şeyi saklıyoruz ve kendi peruğumu saklamışım. Bir saniye. Ee, burada başka bir kutu daha var. Göstereyim size. Onu koyayım. Üstünde de gözlük vardı. Bunun içinde bir sürü eşya var. Onu gösteremem. Söyleyeyim zaten, biberonlar, küpeler, taraklar falan var. Ee, sonra burayı artık ay kapattım. <laughs> Bir de arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Ya bir saniye. Bakın arkadaşlar. Burada arkadaşımızın verdiği kendi fotoğrafı, kardeşi de yanında. Kardeşinin adı Limon, kendisinin adı Öykü, Öykü'dür. Ve soyadı da Kahyaman'dır. Kahyaman. Sana sesleniyorum. Videoyu izlediysen like at lütfen. Neyse. Şimdi başlayalım. Başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Ya biz niye yerde yatıyoruz? Allah'ım anlayamadım. Anam, anam. Ee, ben mutfağa gidiyorum. Ee, tuvalet. Tuvaletim geldi. Tuvalet. Ah, ya gidin ya. Eh.
Ah, neyse. Ee, abla geleymişsin. Sana bir şey diyeceğiz. Tamam geldim. Ne oldu? Ne oldu? Aa, YouTube'a mı girdiniz yine siz ya? Arkadaşlar merhabalar. Merhaba. Suratım gözükmüyor çünkü çok büyük boyum var. Merhabalar. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir günümüzü geçireceğiz. <gasps> Makyajım aktı. Ya havye. Şimdi siz gitmiyorsunuz değil mi? Gitmez, gitmeyiz ya, gitmeyiz. Ah! Kirlendim. Yeah! Bizim aile de çok garip çıktı ya. Aa. Abi ya sen mesela çıldırmazsın değil mi? Yok ben hiç çıldırmam. Topuzum bozuldu. Biz niye buraya gittik? Gel. Aa, bu aile de çıldırdı. Aa. Anam kafayı yedim. Şimdi, şimdi arkadaşlar ablamın gizli odasına giriş vakti. Ya kilitlemiş bir de ya. Bakın aradan gözüküyor şurada. Artık açamam orayı. Kilitlemiş bakın, kapak koymuş önüne. Suratını göremiyoruz. Ama ben onu açacağım. Ay açacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açtım. La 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 la. Dın. <gasps> Hayır. Bu kim? Bu kim? Başka birisi bu. Hayır ben gerçeğim. Sen gerçek değilsin. Yeah. Üf. Aa makyajım böyle. Sen sahtesin çünkü sen pembe sürmüşsün. Ben asla pembe sürmem. Onu söyleyeyim başta. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Ya boyum gözükmüyor. Ha arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, YouTube'da artık Brawl Stars hesabımda emzim oldu. Ve öğrenci emzim oldu. Dıt çırıttı. Kamera gitti. Daha çok Brawl Stars videosu ve böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın. Ya biz söyledik hani. Söyledik ya. Aa. He söyledim mi? Evet ve beni itme artık ya. Tamam ben bununla savaşayım. Aa! Evet bu daha güçlüymüş ona. Arkadaşlar biraz video garip oldu. <laughs> Onu söyleyeyim ama sizi seviyorum. Ee, biraz ben oyun oynayacağım. Beni bekle.
Dit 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 dit. Diva tuvaletten çıkarttık. Böyle de garip bir şey mi olur? <laughs> Neyse biz oyun oynayalım. Ya da yatakta. Ben yatakta zıplıyorum. Bam biri bam biri biri bam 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 biri. Ayağım kırıldı. İlk yardım. Yanlış yere yaptık. Tamam, düzelmişsindir. Tamam, iyileşmemiş. Daha iyi. Ve arkadaşlar size beynimi göstereceğim bu videoda. Beynim ters takla atıyordu ama çıkmıyordu. Tada, beynim gözüküyordu. Düt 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 düt. Beynim gözüküyor. Düt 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 düt. Kayıtta mısın? He, tamam o zaman. He, arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay. Part iki birazdan geliyor. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim. Ben size doğru düzgün tanıtmadım. Bakın burası mutfakta, burada yemek yapıyoruz. Burası masa, burası git. Tuvalet yapıyoruz. Burada da duşumuzu alıyoruz. Ee, burada makyajımızı, dersimizi yapıyoruz. Burada şey yapıyoruz. Oturup televizyon izliyoruz ve ters koymuşlar galiba. Ee, sonra geliyoruz. Ee, e, burası ablamın odası. Burası depo. E, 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 bu kardeşim. E, e, bozuk bir yatak çıkacak karşınıza böyle evimize gelirseniz. E. Burası e, minik dolap. Burası a, e, çantamız. Okuldan gelince direkt atacağız. Oyuncaklarımızla oynayacağız. Burası e, masa. Ev, ev, ev. Burada eşyalarımız falan var. Hemen. Bay bay arkadaşlar.